Eski fotoğraflara mı bakıyorsunuz kızlar? Oh, bir bebek olarak çok tatlı görünüyorsun Rapunzel. Keşke zamanı geri alabilseydin, değil mi Alice? O sihirli değnek niçin? Ah, Rapunzel'i bir bebeğe dönüştürdün. O mükemmel. Hey, nereye gidiyorsun? İşte orada. Hayır, hayır, hayır. Kurabiyeler bebekler için iyi değil. Uh-oh. Sanırım üzüldü. Hayır, lütfen. Ağlama küçüğüm. Belki bebek Rapunzel acıkmıştır Alice.
Oh. Aha.
Sonunda. Hey, bu hiç hoş değil. Nerede bu kız? Onlara dikkat et bebek Rapunzel. Hayır, hayır, hayır. Hepsini kıracak. İyi yakaladın Alice. Gulup gulup hayır. Yaşasın. Gulup gulup güvende. Bu kadar yeter ufaklık. Seni normale döndürme zamanı. Uh-oh. Asayı geri almalısın Alice. Ortalığı karıştıracak.
Hadi Alice, işte sana fırsat. Yaşasın! Geri döndün Rapunzel. Ama bekle. Alice nerede? Olamaz, Alice! Çok naziksin küçük deniz kızı. Bu sıcakta biraz su yardımcı olacaktır. Ah hayır, boş. Sıcakla savaşmanın başka bir yolu olmalı. Kar Kraliçesi bugünlük yeterince dondurma yediğinizi söylüyor. Dikkatli ol küçük deniz kızı. Sihirli değnek oyuncak değil. Ah hayır. Prens buz kütlesinin içinde mahsur kaldı. Çabuk Kar Kraliçesi, bir şeyler yap. Prensi çözmeniz gerek. Sihirli değnek tamamen bozuldu. Artık çalışmıyor. Vay, bu saç kurutma makinesi süper güçlü. Anında buzları eritecek. Uh-oh. Sanırım planlandığı gibi gitmedi.
Ah, na, voilà,
İyi bir fikir. Bugün hava o kadar sıcak ki güneş buzları eritecek.
Aa, bekle. Kızlar durun. Sanırım prens hasta hissediyor. Üşüyor musun prens? Bekle. Bununla ne yapmayı planlıyorsun Kar Kraliçesi? Prensle yapmayı planladığınız şey bu mu? Nihayet. Biraz sağduyu sahibi biri. Ne? Koş prens koş. Adımına dikkat et prens. Sihirli değnek orada. Nihayet prens tekrar hareket edebilir. Sihirli değnekle oynarsanız böyle olur. Bir dahaki sefere daha dikkatli olmayı öğrenin. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor. Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk.
Bu komik bir resim. Oh, çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar. Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişiniz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlıklı. Çabuk Alice, çıkar şunu. Şaka zamanı. Acele et Alice, birisi geliyor. Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma Pamuk Prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk Prenses ne korkuttu ama. Çabuk, başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Uh-oh. Bu senin örümceğin değil Alice. Öğle yemeği zamanı. Carol, aç mısın? Hadi bakalım, garson sana masanı göstermek için geliyor. Aa, hey küçük adam. Ne kadar tatlı. Adı ne olacak? Aa, adı Glup Glup. Ah, işte Robin garson. Sonra görüşürüz. Glup glup. Bakalım bugünün spesiyeli neymiş?
Ah hayır. Bugünün spesiyeli gulup gulup. Ortam temiz Carol. Gidip gulup gulubu kurtaralım. Hadi hadi. Acele et. Çok ağır. Çabuk çabuk. Robin döndü. Bak orada gidiyor. Gerçek şu ki... Bu lezzetli kekleri yediğim için utanmıyorum. Şimdi gidelim buradan. Harika fikir Carol. Bu servis arabası ulaşım için mükemmel. Ah hayır, Robin yolumuzu kesti. İyi refleksler. Çabuk peşimizde. Sanırım onu atlattık. Dikkatli ol Carol. Ah hayır, gulup gulup. Kraliçe Eira meyveli dondurmaları hazırlıyor. Bekle Eira. Ops, çok geç. Gulup gulubu tutun. İşte orada. İşte bugünün spesiyeliyle Robin. Lezzetli bir gulup gulup ancak gulup gulupsuz. Şşş, ses yapma. Uyuyan güzel uyuyor. Ah anlıyorum. Seninle oynamasını istiyorsun. İyi fikir. Bu onu uyandıracak. Biraz abartmıyor musun? Sanırım daha yüksek sesli bir şeye ihtiyacın olacak. Düşün Alice. Onu ne uyandırır? Vay, bu çok büyük bir davul. Çok iyi bir davulcusun Alice. Hareket ediyor. Çalmaya devam et. Uyuyan güzeli hiçbir şey uyandıramaz.
Nihayet uyuyan güzel uyandı. Bu da ne? İnanamıyorum. Ah, Alice çok huzurlu uyuyor. Karlar Kraliçesi'nin dersinin zamanı geldi kızlar. Ah, komik bir şey mi çiziyorsun Rapunzel? Ne güzel bir çizim. Belle haklı. Ortalığı karıştırma zamanı değil. Sonunda Rapunzel de ders çalışacak. Ah, anlıyorum. Pek eğlenmiş gibi görünmüyor. Sanırım Belle sadece ders çalışmak istiyor. Durmalısın. Başın belaya girecek. Vay canına, ne harika bir kağıt uçak. Uh-oh, bence ikinizin de başı belada. Zavallı Belle, bağırdığı için ceza aldı. Dersi kaynatmaya mı çalışıyorsun? Bir dahaki sefere ortalığı karıştırmamalısın. Vay, ne güzel bir çizim kırmızı başlıklı. Alice için mi? Kül kedisini kıskanıyor musun kırmızı başlıklı? Onun dikkatini nasıl çekebileceğine dair bir fikrin var mı?
Daha büyük mü düşünüyorsun? Başından beri sana bir doğum günü partisi hazırlıyorlardı.